Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Teknik soru çözümlerine M E B'in deney sorularından oluşturulmuş e, güzel bir soruyla devam ediyoruz. Sürtünmesiz yatay yoldaki oyuncak araba tahta arabanın üzerinde plastik çubuklarla arabayı sabitlemiş, yere paralel düzlemde esnek bir iletken bakır halka bulunmaktadır. Oyuncak araba K noktasından fırlatıldıktan bir süre sonra L ve M noktalarından geçmiştir. Buna göre araba tavana sabitlemiş mıknatısın etkisi altındayken K noktasından M noktasına doğru ilerlerken bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar oyuncak çocuk arabası bu tarafa doğru hareket ederken tabii ki mıknatısın altından geçiyor. Peki K'dan L'ye doğru hareket ederken veya arkadaşlar L'den M'ye doğru hareket ederken hangileri doğrudur? Arkadaşlar olayın tamamını anlatalım. Arkadaşlar mıknatıslarda manyetik alan çizgisi N'den S'e doğrudur. N'den S'e doğru şiddeti B kadarlık bir manyetik alan var. Tabii ki arkadaşlar şu tarafa doğru da ve şu tarafa doğru da bir manyetik alan oluşur. Peki oyuncak çocuk arabasından K'dan L'ye doğru giderken arkadaşlar gidince üzerinde mıknatısı yaklaştığı için üstündeki manyetik alan şiddeti artar. Manyetik alan şiddeti artınca artmasını istemez. Lenz kanununa göre dengelemek için hemen ters yönde bir manyetik alan oluşturur. Oyuncak çocuk arabası K'dan L'ye doğru giderken üstündeki manyetik alan tabii ki aşağı doğrudur. Dengelemek için ters yöne yani yukarı doğru B üssü şiddetinde bir manyetik alan oluşturur. Arkadaşlar artık halkada oluşan manyetik alan yukarı doğrudur. Peki bundan geçen akımın yönü meşhur sağ el kuralı yöntemiyle bulunur. Baş parmak akımı dört parmak manyetik alanı gösterir. Arkadaşlar baş parmak yukarı doğru gösterince dört parmak arkadaşlar bir yönüne doğru yani şu tarafa doğru bir akım oluşur. Oluşan akıma da arkadaşlar indüksiyon akımı diyoruz. Peki arkadaşlar bu tarafa doğru yaklaşınca e, bunu etkeden kuvvetten dolayı araba hızlanır mı, yavaşlar mı veya sabit hızla gider mi? Arkadaşlar manyetik alanın yukarı doğru olması için halkanın üst tarafı N, alt tarafı S diye kutuplanır. Peki N, N'i aynı kutupları birbirini iter. N, N'i itince aradaki mesafe azaldıkça daha çok iter. N, N'i itince bu tarafa doğru bir kuvvet uygulanır. Arkadaşlar araba K'dan L'ye doğru giderken etki eden kuvvet hareketin ters yönüne olduğu için tabii ki yavaşlamış olur. Peki arkadaşlar halkanın alanı değişir mi? Arkadaşlar akının formülünden gideceğiz. Akı eşittir B çarpı A kadardır. Lenz kanunu der ki etki eden manyetik akı değişmeyecek. Akı değeri daima sabit olacak. Peki arkadaşlar K'dan L'ye D N A arabası giderken üstündeki manyetik alan şiddeti tabii ki artar. Akının değişmemesi için alanı azalmalı. Yani halka içe doğru küçülür. Alanı küçülmüş olur. Peki arkadaşlar K'dan L'ye doğru giderken arabamız arkadaşlar yavaşlamış.
E, yavaşlıyor ve manyetik alan yukarı doğru ve indüksiyon akımı bu tarafa doğru ve kendi alanını daraltmış oluyor. Oyuncak çocuk arabası L'den M'ye doğru giderken, yani manyetik alandan uzaklaşırken ne olur? Olay şöyle çizelim. Deney arabamız burada. Üstünde arkadaşlar iki tane e, şurada arkadaşlar plastik çubuk üzerine bakır iletken çubuklar, buraya yazalım. Arkadaşlar e, L'den M'ye doğru giderken uzaklaştığı için üstündeki manyetik alan şiddeti azalır. Yani aşağı doğru olan manyetik alan şiddeti azalır. Azalmasını istemez. Dengelemek için Lenz kanuna göre artırıcı aynı yönde bir manyetik alan oluşturur. Aşağı doğru azaldığı için aynı yöne doğru, yani aşağı doğru B üssü şiddetinde bir manyetik alan olur. Arkadaşlar manyetik alan ters dönmüşse tabii ki indüksiyon akımı yönü değişir. Artık bir yöne değil iki yönüne doğru bir indüksiyon akımı oluşur. Peki arkadaşlar arabamız L'den M'ye doğru giderken hızlanır mı yavaşlar mı? Arkadaşlar L M arasındaki manyetik alan aşağı doğru olması için alt tarafı N, arkadaşlar üst tarafı S olur. E, zıt kutuplar birbirini çeker. N S'i kendine doğru yukarı doğru çektiği için ilk önce yavaşlıyor. Daha sonra yine araç yavaşlayan bir hareket olur. Peki halkanın alanı nasıl değişir? Akının da formülü B çarpı A'dan gidelim. Arkadaşlar hiçbir zaman akı değişmeyecek. Akı değeri daima sabit olacak. Peki deney arabası L'den M'ye doğru gidince uzaklaştığı için üstündeki manyetik alan şiddeti azalır. Manyetik alan şiddeti azalır. Akının değişmemesi için akı alan değerinin artması gerekir. Yani halkanın alanı artar. Peki buna göre hangileri doğrudur? bir. K ve L noktalar arasında hızlanır. L M noktalar arasında yavaşlar. Arkadaşlar K L arasında yavaşlar. L M arasında yavaşlar. Birinci ifademiz arkadaşlar yanlış olur. iki. Esnek bakır halka K L noktalar arasında daralır. L M noktalar arasında genişler. Arkadaşlar daralması akının değişmemesi için manyetik alan artıyorsa daralacak ki arkadaşlar alan değeri küçülüp akı değeri değişmesin. K L arasında halka daralır ama uzaklaşırken halka genişler. İkinci ifademiz doğru. Ve üç. Bakır halkada K ve L noktalar arasında bir, L M noktalar arasında iki yönünde manyetik indüksiyon akımı oluşur. Arkadaşlar arada manyetik indüksiyon akımı yaklaşınca bir yönüne doğru, uzaklaşınca bunun tam tersi iki yönünde olur. üç doğru, cevap şıkkı iki ve üç D'dir.